Küresel ekonomik krizin nedenleri arasında gösterilen ve geçtiğimiz yıl rekor düzeye ulaşan gölge bankacılık yeniden gündeme oturuyor. Krizin tetikleyicisi olarak görülen gölge bankacılık için regülatörler yeniden devreye girmeye hazırlanıyor. Finance Watch'ta uzman olarak görev yapan Frederich Hache gölge bankacılık hakkında bilgi verdi.
Shadow banking, if I simplify, is essentially the list of activities and entities that are not banks, but that perform bank-like activities, such as lending or raising funding with deposit-like character.
Gölge bankacılık kısaca anlatılacak olursa banka olmayan bir dizi aktivite ve kurumu kapsıyor. Ancak bankalar gibi işliyor. Depozitoyla para fonları oluşturuluyor ve kredi sağlanıyor.
Banks rely on shadow banking for their short-term funding for a significant part.
Bankalar kısa vadede finanse edilmek için gölge bankacılığa dayanıyor.
So any shock in the shadow banking system has immediate repercussions to the traditional banking system, as we've seen during the crisis.
Krizde görüldüğü gibi gölge bankacılıkta her sarsıntı bankacılık sektöründe de hissediliyor. Avrupa Komisyonu gölge bankacılık konusunda önlemlerin sertleştirilmesi için öneride bulundu.
Il ne s'agit pas de le mettre en accusation, il s'agit qu'il fonctionne normalement, lui aussi.
Kimseyi suçlamıyoruz, sistemin doğru düzgün işlemesini istiyoruz.
Ça veut dire qu'il y ait de la transparence, qu'il y ait une bonne supervision et que les risques que prennent les acteurs dans ce secteur parallèle bancaire fassent l'objet de précautions, qu'il y ait davantage de garanties quand il y a davantage de risques.
Şeffaf ve kontrol altında olmasını. Bu sektörde risk alan aktörlerin dikkatli bir şekilde adım atması ve daha fazla risk altında olanlara daha fazla garanti sağlanması gerekiyor. G20 zirvesinde sektörün karanlık yüzü olarak lanse edilen gölge bankacılık için düzenleyici önerilere yer verilmesi bekleniyor.